Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar. Bugün babası gene aşkıyla ama farklı bir aşkıyla. Kimle? Faysal'ıyla, şu güzelliğe, şu yakışıklılığa, şu karizmaya bir bakar mısın oğlumdaki sen? Oğlum otlanıyordu şimdi beni rahatsız etmedi değil mi Faysal'ım? Aslanım. Bugün Faysal'ı saldım arkadaşlar. Sabahtan beri geziyor dışarıda. Otlansın biraz, yemek falan yesin. Diyecek ki ne oldu diyecek ki. Ama Faysal'a çok kafa tutmayın oğlum siz. Faysal geliyor mu? Gel. Faysal gel bak eğitimi izle. Faysal gel. Gel Faysal. Dur biraz ot yiyeyim geleyim baba dedi. Biraz ot yiyeyim dedi geleyim dedi arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz misafirimiz Romeo var. Doğru mu Ömer?
Aynen öyle.
Romeo hayatında hiç eşek görmemiş.
Yani hiç görmedi.
Bugün dedim arkadaşlar Romeo ile bir bizim eşeği Faysal'ı bir tanıştıralım mı? Romeo ne tepki verecek çok merak ettim. Küçücük bakalım ayıya falan Hades'e kafa tuttuğu gibi Romeo şeye tutar mı Faysal'ı? Ne diyorsun?
Yani tutamaz.
Tutamaz mı diyorsun?
Yok.
Vallahi ben tutabilir diyorum arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum.
Ben tutamaz.
Sizce Romeo Faysal'a saldırır mı yoksa anlaşır mı? Yorumlara yazın. Dur şöyle bir Faysal'ımın yanına oturayım ben. Faysal, oğlum bugün çok güzelsin bakayım. Bugün çok yakışıklısın bakayım. Karizmatik oğlum benim. Şu güzelliğe, şu asalete bak oğlumdaki. Şu duruşa bak maşallah benim aslanıma. <laughs> Tipini yediğime bak hele. Sabahtan beri geziyor mu sen? Otlanıyor mu? Ya bu şey beni deli etti Faysal. Ya arkadaşlar her yerde ot var. Tamam mı? Bahçenin her yeri ot. Gidiyor inatla kafe... Bacağımı yeme. O lazım bana. O bana lazım oğlum. Biliyor musun? Geziyor mu onunla? Gidiyor kafesler... Dur arkana geçmeyeyim sen. Bekle. Kafeslerin önündeki otları yiyor. Bak gene başladı. Gene başladı kafeslerin oraya doğru gitmeye. Gene Allah kız Raşa falan hepsi çok güzel anlaşıyor da. Diğerleriyle bir sıkıntı. Hadi gelin şimdi bir Faysal'ı yavaştan kafeslerin oraya doğru götürelim arkadaşlar. Diğer evlatların bir tepkilerini ölçelim. Sonra bir Romeo'yu çıkaracağım. Faysal'la tanıştıracağım. Bakalım Romeo sevecek mi sevmeyecek mi göreceğiz. Sizler de beni kırmayın. Şu videoyu bir beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Faysal'la da Romeo anlaşır mı yorumlara yazın. Hadi bakalım. Faysal'ım, aslan oğlum. Hadi gel bakayım, gel yavaştan gidelim. Gel. Tyson tamam oğlum, sakin ol. Tyson'ım tamam, tabii hala Faysal'a anlaşamayan evlatlar var arkadaşlar. Bakalım şimdi kimler anlaşmış, kimler anlaşmamış göreceğiz. Oğlum Faysal'ım. Bak burada Hades var. Hades'le anlaşamazsın tamam mı? Hades biraz yaramaz. Haberin olsun. Seninle hiçbir şekilde anlaşması mümkün değil. Gel Faysal. Faysal'ın tabii hiçbirinden korkusu yok. Hey! Allah kız seni kapıyordu bak çık. Çık ala. Faysal şımarma gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel tamam sakin ol. Gel bakalım gel tamam. Hey tamam gençler. Sakin olun. Sakin olun bebeklerim. Bak Faysal ısırmaya çalışma dur. Romeo. Romeo bak kim var burada bak. Romeo. Faysal da direkt Romeo'nun yanına gitti yalnız ha. Romeo sevdi mi Faysal'ı? Yok saldırdı lan. Romeo hayır siz onunla anlaşacaksınız oğlum. Kavga etmeyeceksiniz tamam mı? Tamam mı Faysal'ım? Sen sevdin mi Romeo'yu? Yalnız Faysal'ın tepkisi iyi. Faysal bak bildiğin hemen sözümü dinliyor. Geliyor bakıyor ama Reyna sevmedi. Reyna onu niye sevmedi yavrum sen? Faysal tam onu.
Yok Romeo'ya baksana. Hani anlaşırdı?
Ya anlaşır.
Anlaşamaz, anlaşamaz. Bana öyle geliyor. Şimdi dışarı çıkardığım zaman da hani da Faysal Romeo'yu umursamadı bile. Ayağa kadar yok ya. Gel. Gel Faysal gel, tamam. Dur Faysal. Faysal'ı şimdi bir kendi haline bırakayım. Koş oğlum. Koş. Gençler fazla arkasına dolaşmayın Faysal'ın. Duydunuz mu? Fazla dolaşmayın siz, sakin olun. Bak şimdi bak. Az önce alayı ısırıyordu bu arada. Ya alıştılar da arada oluyor böyle işte. Gelin bir Romeo'yu çıkaralım şimdi arkadaşlar. Ayıcan. Ayıcan. Dur, Romeo'nun kayışı şuradaydı. Romeo.
Romeo'nun kayışı da kendisi gibi tatlı ha.
Romeo'nun kayışının ucu nerede?
Kayışın ucu üstünde.
Ne üstündeymiş, tamam dur. Dur Romeo dur. Dur bakayım Romeo. Romeo'yu babası çok seviyor ya. Romeo'yu babası çok seviyor babası. Dur bekle bakayım oğlum, bekle. Şimdi Faysal'la tanışacaksınız, kavga etmeyeceksiniz. Eğer ki anlaşırsa Romeo'yu Faysal'ın üstüne bindireceğim şimdi. Gel bakayım. Gel. Aferin benim aslanıma, şu boya, şu endama, şu posa bak. Görenler titriyor maşallah. Aslan oğlum benim. Lan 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 lan. Lan nasıl çekme bu ya? Aman oğlum sakin ol. Tamam, zor tutuyorum arkadaşlar.
Hades mi bunu çekti üstünde?
Zordu. Lan Hades bunun yanında ne ki ya? Baksana zorla tutuyorum şu an. Dur bakayım, gidiyoruz Faysal'ın yanına. Oğlum eşeğin arkasından fazla geçilmez, unutma. Tamam mı Romeo? Dur bakayım. <laughs> Romeo kafasını çeviriyor. Bak Romeo, bu Faysal. Faysal ama bak diğer köpeklere böyle bakmıyordu. Romeo'ya çok fena bakıyor bak. Romeo sevdi mi Faysal'ı? Lan kafeste avlıyordun, şimdi geldik yüzüne bakmadın oğlum. Maşallah, dur dur dur. Aman Faysal ısırır mısırır. Dur Faysal. Dur bir dikkatli olayım da. Sanki köpek Faysal'mış gibi oldu ha. Faysal geldi arkadan Romeo'yu kokluyor. Şu anda işler değişti arkadaşlar. Ama Faysal size bir şey söyleyeyim mi? Acayip buraya adapte oldu ve uyum sağladı. Ciddi söyleyeyim bak. Harbiden çok güzel buraya uyum sağladı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Çünkü tavırları ilk hali gibi değil. Şu anda acayip akıllı, aynı köpek gibi falan davranıyor. Acayip uyumlu oldu yani buraya bak. Gel şimdi Romeo. Seni şimdi oğlum hiç eşekle gezdin mi sen? Seni bir eşekle gezdireyim ya ben. Geç bakalım onunla. Geç bakalım Faysal'la, sevdi. Beni ısırayım deme ha. Sevdi, resim al. Sevdin mi Faysal'ı? He. Hadi gezin bakayım hadi. Hadi otur. Otur bakayım üstüne. Otur bakayım Faysal'ın üstüne. Otur otur. Otur bak, baba seni eşekle gezdiriyor. Daha ne istiyorsun oğlum? Böyle lüks şeyi nerede bulacaksın? He kurban oldum. Sevdin mi bakayım onu? Dur. Dur şimdi salacağım onu. Dur bir yaklaşsın bir de.
Kayışını bırakma o zaman
Dur bir daha bir yaklaşsın. Bakayım bir şey yapacak mı?
Dalgasına mı varsın?
Aman ha. Senden büyük zaten bak o, ben sana söyleyeyim Romeo. Dur Romeo'yu bir salayım da rahatlasın. Dur bakayım.
Abi bence öyle salma.
Niye?
Geri tutamayabiliriz abi.
Aman aman aman. Aman Reyna nasıl kaçtı? Reyna nasıl kafesin üstünden mi atlamış?
O yok, kafes patlatmış.
Kafesini patlatmış. Dur. Dur Romeo dur. Romeo dur. Bekle. Abi o kafeste mi? Yok, o Romeo'nun kafesi ki.
Emin misin? Aa, bunu patlatmış.
Evet. Abi bu kafes gitti. Vallahi kafesin altından çıkmış. Kafeslerin hepsi mefta oldu.
Nereye koyacağız şimdi?
Kimi salayım ki şimdi ben? Karamı mı salsam?
Karanı salacağım abi.
Ömer şimdi ben karamı salacağım. Karamı sen tut hemen. Tut hemen o yan kafesi al. Tut karamı. Tut kaçmasın. Hayır. Çek Romeo dur. Romeo hayır bak Romeo sen nereye gidiyorsun? Lan Romeo girdi ya şimdi bu kafese. Romeo geç. Geç geç. Romeo bir bırak Reyna'yı bir bırak. Bir bırak Romeo. Sen dur orada kızım.
Buna koysana abi.
Vallahi kapının altını sökmüş.
Ha gitmiş artık.
Karım buradan kaçar ki şimdi.
Kaçar o. Abi o köşesi var ya.
Dur şimdi kaçamaz. Dur bakayım. Sıkıştı bu sefer de.
Bak abi sen şunu tut abi.
Dur bir dakika dur. Karam ver ayının yanına koyayım ben. Sen bir ayının yanına geç bakayım kızım. Gel. Vallahi kafesler hep mefta oldu. Köpekleri o yüzden doğumhaneye taşıyacağız, öyle duruyor.
Yani.
Romeo gel. Romeo gel oğlum. Gel, Allah'tan Reyna da almadı. Direkt tuttuk ha. Vallahi çok korktum az önce. Hades de atlamaya çalışıyor. Romeo! Romeo gel. Gel gel. Gel bir Faysal'ın yanına gel. Aslanım benim, şu yakışıklılığa bak. Şu karizmaya bak oğlumdaki sen. Yürüyüşü korkutuyor, titretiyor insanı maşallah. Ama Faysal'a çok yanaşma, tamam? Tamam mı? <laughs> Faysal. Şey, hey! Şşt, dur! Çık! Gel buraya! Hayır! Ne yaptın lan öyle? Hayır! Hey! Şşt, Romeo gel! Romeo gel! Dur kızım, dur oğlum dur. O niye öyle yaptı ona ya?
Vallahi bilmiyorum abi, üstüne tepindi.
Allah Allah! Lan normalde yapmayacağı bir şey.
He yani bu yapsa bunları da yapardı.
Dur Faysal'ı biz kapatalım hele. Faysal bir işin bokunu kaçırdı. Hayvan hiçbir şey yapmıyor. Saldırmaya falan da çalışmıyor arkadaşlar.
Hiçbir şey olmadı abi.
Bak bak kafesine de giriyor, suçunu biliyor bak bak. Gir gir bak, görüyor musun? Suçunu da çok iyi biliyor puşt.
Geç oraya. He. Suçunu da çok iyi biliyor. Bilmez olur mu? Geç. Ulan hayvan Allah'tan bir şey olmadı ya. Bak.
Nasıl köpük atıyor, nasıl üstüne çıkıyor?
Normalde böyle bir şey yaptığını vallahi billahi size yemin ediyorum daha hiç görmedim arkadaşlar.
Yapsa dışarıdakilere
Hani ne yapıyor? Yine saldırdığı zaman arkadan kendini korumak için vuruyor normalde ama bu sefer direkt hayvanın üstüne çıkmaya çalıştı. Böyle bir şey hiç görmedim ben ya. Suçunu da biliyor, direkt kafesine girdi. Allah'tan Romeo'ya bir şey olmadı. Demek ki herhalde küçük köpeklere karşı mı bir şey var. Ama öyle olsa Jackie'ye yapardı.
JG yapardı yapsa. JG de küçük.
Acaba Romeo'nun tipini mi beğenmedi? Bir gıcık mı geldi? Romeo böyle uzaylı falan gibi duruyor ya. Baksana şu tipe. Lan çok şükür bir şey olmadı ya. Romeo da şimdi bana alışık değil arkadaşlar. Aniden ben üstüne koşunca bu sefer beni ısırmaya çalışıyor. Gördün mü orada?
Aynen onu gördüm, fark ettim.
Orada bir çekindim de. Faysal beni çok şaşırttı vallahi. Öyle böyle değil. Faysal da benim sevmediğimi yaptı. Kendinden savunması köpeğe saldırıyor. Olmaz yani lan, bir hayvan üstüne çıkmaya çalışması, vurmaya çalışması. Vallahi billahi aklıma aldı. Eğer ki Faysal böyle devam ederse bir dahakine de o zaman Hades'le Tyson'a deneriz. Ama ondan sonra Faysal'ı ne yaparlar? Anlaşırlar mı? Anlaşamazlar mı?
Bence anlaşırlar ya, tatlı tatlı.
<laughs> Anlaşırlar. Hem de nasıl anlaşırlar. Değil mi? Hem de nasıl anlaşır. Romeo geçsin, gel bari Mia'yı da salayım. Ya ben Faysal arkadaşlar sabahtan beri salık. Onu böyle arada bir salıyorum. Otlansın, yemek falan yesin diye. Çünkü verdiğimiz baleyi falan sevmiyor. Dün de girmiş buraya lan, koskoca bahçe gitmiş, beni burada fideleri yemeye çalışıyor. Dün delirtti beni ya.
Gelen öbür tarafı yok olmuş ki zaten.
Ha, kırdı kaç tanesini üstüne bastı. Vallahi yani şu kadar bahçe var. Beyefendiye yetmedi. 6-7 dönüm bahçe. Bizim fidelere göz dikti. Neyse gel bakayım şeyi salayım. Mia'yı salalım.
Yani yanına kimse
Marla'yı salalım. Karam'ı salabiliriz.
Niye
Erkek köpek salmak istemiyorum Romeo'nun yanına. Erkek köpek oldu mu saldırıyor Romeo.
parçalar.
Ya bunlar arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? French Bulldog'larda bir de bir boy olsa dünyanın en agresif köpeği olur belki.
Bence de.
Ciddi söylüyorum bak. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Bendeki beslediğim French'lere karşı. Herkes üstüne alınmasın da bendekiler öyle yani. Bunlar da bir de bir boy olsa dünyanın en tehlikeli, en sıkıntılı köpeği olur. Baksana şunlardaki yürüyüşe. Dünya burada değil bunların, dünya. Ayı dur bakayım. Ayı sen dur. Ayı sen dur. Karam geç. Karam gel.
Karam gel, Karam gel. Karam.
Karam gel kızım. Ama Karam sen gelene kadar sen dur evladım. Sen dur kızım. Bak, bak. Bak ayaklarını ısıtırsın, ayaklarını. Akıllıdır.
Sesi de çıksa iş koyacak. Sesi de çıksa bile bak. Hareketlere bak. Beyefendi buraya geldi, paşa oldu başımıza. Köpeklerin hepsini artistik yapıyor. Da bizim bu kafesler ne olacak arkadaşlar baksana. Bir kafes daha mefta oldu, doğru mu? Bir burası mefta oldu.
Bir bura.
Bura nasıl oldu ki az önce? Ben anlamadım ki şimdi. Ben köpeği çıkarken bir şey yoktu burada. Bura nasıl yamuldu?
Valla bilmiyorum ki abi.
Ben köpeği çıkarken burada bir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu.
Abi bir cinlendik mi? Ne yaptık anlamadım ki. Burada kim var? Kimse.
Şu an boş orası.
Bu kapı da gitti. Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Şimdi gel bunları yaptır bir de. Allah bilir ne kadar maliyeti çıkacak şimdi. Komple profil boru almamız lazım. Komple hepsini toplamamız lazım. Dur Marla'mı da salayım. Marla burada köpekleri yıkamıştım bu avluyu arkadaşlar. Astım kurusun diye. Marla kim var saldıracak kimse yok değil mi? Yok.
Allah.
Geç Marla'm. Aferin benim kızım. Geçmeye mi gidiyorsun?
Anlaşabilir mi Romeo'yla?
Gel anlaşır anlaşır o. Belli de olmaz Romeo. Aa burada Romeo bakayım. Marla. Marla bak Romeo var. Romeo'ya bak. Umursamadı bile. Gel Marla şu tasmanı düzeltelim. Marla gel. Marla gel çabuk kızım benim. Huzurum benim. Babacığım o tasman bozulmuş. Faysal yanlış yaptı ya kızım. Faysal bizi köpeğe saldırdı ya Romeo'ya. O Faysal'a dersini ver, tamam mı aşkım? Kurban olur baba sonra. <laughs> Dur bakayım Romeo bir şey yapacak mı Marla'ya? İnşallah ya öyle bir şeye denemez.
İnşallah öyle bir hataya düşmez.
Düşmemesi lazım yani. Başka kim var? Ha, Tyson'ı salacak mı? Romeo'dan salamayız. Neyse şimdi Romeo biraz takılsın arkadaşlar. Anlaştırma başarısı oldu. Normalde köpeklerin saldırmasını beklerken <laughs> bugün tam tersi oldu. Bugün Faysal saldırdı. Artık Faysal da diyor ki buranın bak çıtıra bak. Çıtır ısırabilir. Çıtır da delidir ha arkadaşlar. Öyle böyle değil. Çıtır da çok delidir. Faysal otoriteyi kurdu. Ne diyordu ben? Buranın lideri artık benim diyor. Erkek köpekler akıllı olun diyor. Aa buldum bak bahçedekiler dişi köpek diye bir şey yapmadı herhalde.
Olabilir.
Erkek köpeği saldı ki ona karşı herhalde.
Erkekle erkek anlaşamıyor ya.
O da köpeklerin içinde kala kala köpeğe benzedi Faysal. Onların önüne kaldı, görmüyor musunuz? Böyle bir saldırma olabilir mi ya? Vallahi oğlum şu Faysal'a dersini ver. Ciddi söylüyorum ver. Bize neyse ne yapalım biliyor musun? O kafesleri yaptırmamız lazım da. Onun öncesinde bence buralara bir kapı yaptıralım, buraya taşıyalım.
Bence de.
Çünkü oranın maliyeti alacak başına gidecek şimdi. Komple profilleri yenilememiz lazım. Sadece o değil. Diğer kafeslerin altları da hep çürüdü arkadaşlar. Şu anlıkla durumum müsait değil, yaptıramayacağım da. En kötü bağlayacağız, ne yapalım? Çünkü buraların duvarları kısa, içeriden atlayabilirler içeri tarafa.
Buraya da duvar örmemiz lazım.
Yani bir taraftan kavga edebilirler, o bizim için çok sıkıntı. Ya işte bu kadar evlat besleyince emin olun hayat şartları çok zor oluyor da size yansıtmamaya çalışıyorum da elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Seviyorum, yeter ki onlar mutlu olsunlar. İdare edeceğiz artık. Neyse. Bugünlük de Faysal'la tanıştırdık bakalım oğlumuzu. Olumlu geçmedi. Olsun.
Faysal eşeklerin Hades versiyonu. O da çok deli olmaya başladı. O da çok, çok deli olmaya başladı. Bir de diğer başka bir erkek köpekle deneyeceğim şeyi Faysal'ı. Sizce hangi erkek köpekle deneyeyim yorumlara yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoyu da öyle yaparız. Bak bak Romeo'ya bak. Marlam'ın peşine mi takıldın Romeo'ya? Marlam sevdiğin mi Romeo'yu? Kurban olur baba sana. Kızım bak sen de yorumlara yazmışlar. Marla ne diyorlar? Şov videosu gelsin ha. Marla ne diyorsun? Çekelim mi? Çekelim mi? Ne diyorsun? Hop. Aslan kızım. Aha. Hop. Aslan kızım gel. Hop. <laughs> Kurban olurum sana. Gel buraya bir öpeyim seni. Gel buraya bir öpeyim seni. Bak. Ne yapıyorsun lan? Puşt. Kral eşeği yapma vallahi. Hades görürse seni yerle bir eder. Ben sana söyleyeyim ha. Duydun mu?
Babasının gözünün önünde yaptın. Terbiyesiz.
Aa, avradın geldi. <laughs> Aa geldi bak. Bak geldi, görmesin bak. Ondan sonra çırpar seni bak. <laughs> Hadi sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu bildirimleri de açın ki her attığım videodan haberiniz olsun arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.